Efendim tekrar merhaba. Seyir F M'de Profesör Doktor Necmettin Erbakan'a adadığımız özel yayınımız bütün heyecanıyla devam ediyor. Bütün heyecanı ve hüznüyle devam ediyor. Değerli dinleyicilerimiz, yıllar önce, bundan yaklaşık on beş on altı sene önce Yeni Şafak gazetesinin arka sayfasında dolu dolu bir arka sayfası vardı daha doğrusu Yeni Şafak gazetesinin. Orada diri cümlelerle sağlam yazılar kaleme alınırdı. Bizim de ilk e, gençlik yıllarımız olduğu için bir anlamda heyecanlanmak istediğimizde, davaya dair e, coşkumuzu diri tutmak istediğimizde o sayfayı satır satır okur, altını çizerdik. Yine o yıllar e, Erbakan Hoca'nın iktidar olduğu, biraz daha e, milli görüş rüzgarının estiği, sert estiği, koyu estiği yıllardı. O yıllarda bin dokuz yüz doksan altıda yazar Ertuğrul Fındık, genç yazar Ertuğrul Fındık, belki o da o yıllarda on altı ya da on sekiz yaşındaydı. Erbakan Hoca'nın başbakanlığı üzerine bir yazı kaleme almıştı Yeni Şafak gazetesinin arka sayfasında. O yazıda e, ince duygular vardı bir gencin, Müslüman bir gencin e, iktidarı ele geçiren, iktidara yerleşen Müslüman bir devlet başkanına seslenişi vardı. O yazıyı e, sizlerle paylaşmak istiyorum kısaca. Sonrasında telefon bağlantılarımız devam edecek. Ama öncesinde telefonumuzun hazır olduğunu belirtiyor arkadaşlarımız. Şu anda Yusuf Kaplan, yazar Yusuf Kaplan telefon hattımızda. Efendim hayırlı günler diliyoruz.
Hayırlı günler canım.
Efendim e, bugün sabah sizin e, Yeni Şafak'taki önemli vurgularla dolu yazınızı paylaştım. Orada çok önemli noktalara değiniyorsunuz. Sezai Karakoçların, Mehmet Akif'lerin, Necip Fazıl'ların fikren, fikri dünyada yaptıklarını, entelektüel planda yaptıklarını Erbakan Hoca'nın bir anlamda siyaset sahnesinde e, teoriden pratiğe döktüğünü vurguluyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz Erbakan Hoca'nın kırk iki yıllık siyasi hayatı ve onun öncesinde seksen beş yıllık mücadele dolu hayatını e, gözlediğinizde size nasıl bir sonuç çıkıyor? Sizin ruh ve gönül dünyanızda Erbakan Hoca fotoğrafını bize yansıtır mısınız efendim?
Ya şimdi e, bazı şeyler e, gözümüzün önünde olduğu zaman anlaşılmıyor. E, biraz e, mesafe girmesi gerekiyor araya demek ki. E, yani hocanın e, yaptığı e, yaptığı şeyi biz e, sanıyorum daha sonra anlayacağız. Yani bundan sonraki süreçte biraz anlayacağız.
Yani hocanın e, bin dokuz yüz yetmişlerden itibaren çizdiği e, o ufuk aslında, yani İslam NATO'su, İslam dinarı, İslam ortak pazarı falan diye e, söylüyordu. Ya bu, bu tür adlandırmalar problemli. E, entelektüel açıdan problemli. Yani NATO'ya göre, e, işte Birleşmiş Milletler'e göre falan e, tanımlaması e, geliştirdiği projeyi bu açıdan problemli ama halka o zaman nasıl anlatacaksınız ki?
Evet.
Yani böyle bir sorun var. İster istemez e, insanların anlayacağı bir dille aslında İslam Birliği fikrini e, Müslümanların, İslam dünyasının yeniden e, gerek insani sermayelerini, gerek entelektüel sermayelerini, gerek sosyal, siyasi e, sermayelerini, güçlerini, birikimlerini, e, kaynaklarını birleştirme, birleştirmesinden bahsediyordu. Yani otuz sene önce söylediği şeyler bugün e, o küreselleşme hikayesiyle birlikte zaten e, Avrupa'da gerçekleşti. Yani Avrupalılar kendi aralarında öyle bir şeye gittiler. Üstelik de işin e, trajikomik olan tarafı şu: Avrupa'da e, veya dünyanın başka bir yerinde, Çin'de, Hint'te, Latin Amerika'da e, ulus ötesinde, e, ulus, ulus ötesine taşan e, makro bir dünya algısı yok. Yani herkes kendi e, e, ulusal penceresinden bakıyor. Yani Almanlar bir Alman Avrupa Birliği tasarlarken, hayal ederken Almanya'nın e, güdümündeki bir Avrupa Birliği'nden bahsediyor. İngilizler e, İngiltere'nin güdümündeki bir Avrupa Birliği'nden bahsediyor. Yani o ulusun ötesinde, en makro düzlemde e, ulusun ötesinde bakabilecekleri bir perspektif yok. Yani işte evrensel değerlerden falan filan bahsediyor adamlar. Demokrasi, insan hakları, özgürlük, bunların hepsi fasa, fasarıyor. Bunların hiçbirinin e, yani Batı dışında mesela bu demokrasi, insan hakları, özgürlükleri falan e, nerede uygulamışlar? Böyle bir şey yok ki. Bu yeni bir sömürgecilik biçimi. Dün e, işte e, uygarlık, barbarlık, barbarlık karşıtlığı üzerinden e, iki, iki asır önce, üç asır önce e, Avrupalılar dünya üzerindeki hakimiyetlerini sağlamaya çalışıyorlardı. E, şimdi de demokrasi, insan hakları, özgürlükler e, retoriği üzerinden, ayartıcı bir retorik bu. İkincisi, bu kavramları zaten tartışmak zorundayız. Yani bu kavramlar olduğu gibi alamayız. Ama e, mesele şu tabii, yani e, dünyanın, batı dışındaki dünyanın, İslam dünyasının meselesi e, kendi e, halklarının iradelerinin, e, kendi ülkelerinin, e, coğrafyalarının, havzalarının, e, medeniyetlerinin geleceğini kendilerini belirlemeleri. Buna izin verilmiyor. Yani İslam dünyası gerçek anlamda Osmanlı durdurulmasından sonra bağımsızlığını yitirmiş durumda.
Yani özellikle bu yüz yıl boyunca Batı, Batı ülkelerinin de, Amerika'nın da, Avrupa'nın da, Çin'in de, Rusya'nın da, Japonya'nın da geliştirdiği bütün projelerin merkezinde İslam'ın e, yeniden tarih sahnesine tarih yapacak bir aktör olarak çıkmaması var. Hocanın yapmaya çalıştığı şey e, İslam dünyasını yeniden toparlayabilecek, e, yani işte yeni bir çatışma alanı oluşturmak için değil. Tam tersine tarihte ortaya koyduğumuz pratik bunu gösteriyor. E, dünya tarihinde İslam'ın tarih sahnesine çıkmasından sonraki süreçte e, Müslümanların dışındaki insanların da ister inansınlar ister inanmasınlar, ister Müslüm olsunlar ister gayrimüslim olsunlar, e, gerçek anlamda emni, anlamda emniyetlerini, e, huzurlarını, sükunlarını sağlayabilecek tek e, aktör Müslümanların e, dünyaya çeki düzen vermeleri gerçeğidir. Yani bu, bu, bu gerçek tarihe baktığımızda bizim görebileceğimiz bir gerçektir. Balkanlar Osmanlı'nın olmadan önceki e, tarihine baktığımız zaman e, küçük küçük e, şeylerden e, işte Balkanlaşma oradan geliyor. Parçalanma, paramparça olma hikayesi. E, birbirini yiyor. Bir, bir bütünlük yok, bir, bir, bir huzur yok, bir sükun yok. Sürekli savaşlar. Avrupa tarihi, mesela Almanya e, on yedinci on sekizinci yüzyıla kadar e, Almanya ya Almanya e, üç yüzden fazla prensip var Almanya'da. Yani işin şey tarafı yok. E, universal bakabilecek, alem şumul, şumul bakabilecek. E, insanla, insana yaratılışından ötürü, insan olmasından ötürü e, Allah'ın e, halifesi olma e, imkanlarıyla yaratılmasından ötürü e, insanı e, aziz aziz gören, yüce gören bir anlayış var. Hangi inanca sahip olursa olsun. Dolayısıyla bu anlayışın yeniden tarih sahnesine çıkması gerekiyor. Hocanın e, yapmaya çalıştığı şey, e, birincisi bunun önündeki engelleri göstermeye çalıştı. Mesela nedir? İşte emperyalizm diyorduk değil mi? Yani işte soğuk savaş retoriği falan diye bizim beynimizi kırılır. Yani emperyalizm bugün daha yumuşak bir şekilde sürüyor. E, medya üzerinden sürüyor. Dolaylı bir emperyalizm biçimi var. Sömürgecilik biçimi var. Zihinlerimizi kontrol ediyor. Bilinçaltımızı kontrol ediyor. E, yani daha tehlikeli bu aslında. Bizim daha yoğun bir şekilde bunları konuşmamız lazım. Yani birincisi engellere, tehlikelere dikkat çekti. İkincisi bizim kendi projelerimizi kendimizi e, yeniden toparlayabilecek, ayağa kaldırabilecek e, projelerimizi nasıl geliştirebileceğimizi gösterdi ve bunu bizzat uyguladı. D sekiz projesi Cumhuriyet tarihinde geliştirdiğimiz e, en büyük projedir. İkincisi D sekizin en önemli özelliği de şudur. E, Küresel sisteme karşı, kapitalist, e, seküler sisteme karşı e, alternatif olabilecek. Sadece Müslümanlar içinde barındıran değil. Yani D sekizin ikinci ayağında e, Brezilya'ya kadar, Hindistan'dan Brezilya'ya kadar e, bütün dünyadaki e, belli başlı e, temsil kabiliyeti olan güçlerin kendilerini temsil edebilecekleri e, bir e, ayak da vardı. İkinci bir ayak da vardı. Bu çok önemli bir şey. Yani dolayısıyla bir taraftan tehlikelere, e, bu tehlikelerin nasıl aşılabileceğine ilişkin e, projeler geliştirdi. Öbür taraftan dikkat çekti. Öbür taraftan bizatihi bizim kendimiz ne yapabiliriz? E, kendimizi nasıl yeniden tarih sahnesine çıkarabiliriz? Dünyanın yeniden e, huzuru, barışı, hakkaniyeti, adaleti tadabileceği, hissedebileceği, yaşayabileceği e, bir e, yere dönüşmesini nasıl sağlayabiliriz? Yani bu, bu konuda Türkiye'deki Türkiye'de Cumhuriyet tarihinde e, bu, bu çaplı projeleri geliştirebilmiş başka bir insan yok. Buradan şu çıkıyor aslında, yani dip dalga var. Yani Erbakan'ın beslendiği işte e, Malazgirt'ten itibaren başlatıyor. Hazreti Peygamber'den itibaren başlatıyor. Milli görüş dediği şeyi. Milli görüşün milliyetçilikle, millilikle, ulusalcılıkla falan ilgisi yok. Ama en yerli olan da o. Yani işin e, paradoksal tarafı bu. Yani e, Müslümanlar e, bir yerde hakim oldukları zaman e, oraya hakim olmazlar, hadim olurlar.
Evet.
Bunu gösterdi hoca.
Efendim siz bugünkü yazınızda ayrıca e, Erbakan gençlikle özellikle ilgilenmeseydi bugün İslami duyarlılıkları gelişkin üçüncü hatta dördüncü bir kuşaktan, bir gençlik hareketinden bahsedemeyecektik diyorsunuz. E, yani kuşakları, nesilleri yetiştirdi bir anlamda.
Evet.
Yine bu insan sermayesi dediğinizde e, bu gençlik hareketiyle başlıyor.
Evet.
Bugün e, Necmettin Erbakan'ın bu sermayeyi değerlendirmeseydi, bu gençlik hareketlerini oluşturmasaydı, özellikle gençlerle ilgilenmeseydi nasıl bir yoksulluk içerisinde olabilirdik?
Bence bu önemli bir soru. Ee, şimdi Türkiye'nin e, özellikle sadece Türkiye'nin yaşadığı bir sorun değil bu. Ee, özellikle Amerikan e, popüler kültürünün, postmodern kültürün e, küreselleşmeyle birlikte e, küre ölçeğinde yaygınlaşması e, bütün diğer kültürleri de çözüyor. Bütün e, toplumların, işte Hintlilerin, Çinlilerin, Japonların, e, Latin Amerikalıların e, e, dinamiklerini de dinamitliyor. Değerlerini, kültürel değerlerini dinamitliyor. Acayip bir şekilde çözüyor. E, yani dolayısıyla gençlik üzerinden zaten nefse emmareye, kötülüğü emreden, nefse hitap eden bir kültür bu. Yani insanı aşağıların aşağı, aşağısına e, sürükleyen, orada konumlayan bir kültür bu. İnsana insanlığını hatırlatan, e, asliyetini hatırlatan, asaletini hatırlatan, e, e, kendisini keşfetmesini, dünyayı keşfetmesini, hakikati keşfetmesini, insanların dünyanın sorunlarıyla ilgilenmesini sağlayan e, duyarlılıklara sahip bir e, gençliğin oluşmasını mümkün kılabilecek, yetiştirebilecek bir kültür değil ki bu. Yani dolayısıyla Türkiye'de efendim
Buyurun efendim, dinliyorum.
buyurun.
Dinliyoruz efendim.
Yani e, yani şimdi Türkiye'de bu anlamda bir gençliğin hazırlanması gerekiyor. Yani bu hocanın bu gençlik üzerindeki e, ilgisinin niteliği konuşulabilir. Derinliği konuşulabilir. Ama Türkiye'nin şartlarında e, özellikle de bu popüler kültürün inanılmaz bir şekilde İslami kesimleri de sekülerleştirdiği e, bir ortamda, çözdüğü bir ortamda e, hocanın her şeye rağmen gençlik üzerinde çok ciddi bir şekilde durduğunu şimdi daha iyi görüyoruz. Yani hocanın dışında, Erbakan dışında e, gençliğin bizim ruh köklerimizle ilişkisini kurabilecek e, bir çaba içerisinde e, olmasını sağlayabilecek bir proje ile insanların karşısına, toplum karşısına, ülkenin karşısına çıkan başka bir adam yok. Bu çok önemli bir şey. Çok tehlikeli bir süreç yaşıyor şu an Türkiye aslında.
Evet.
Yani bu dünyanın yaşadığı bir şey ama dünya bize bakıyor. Ama biz kendimize bakamıyoruz. Dünya bizden bir şey bekliyor. Yani bizim bir şekilde e, toparlanmamızı, kendimize gelmemizi, kendimize gelerek e, dünyayı kendine e, geldirebilecek bir yolculuğa çıkmamızı bekliyor dünya bizden bunu. Bunu söylerken bir Müslüman olarak konuşuyor değilim ki sadece. Bunu e, bunu Batı'da yaşayan insanlar da, Batı'da yaşayan birinci sınıf düşünürler de gördü. Mesela Jean Baudrillard e, iki sene önce ölmeden önce, üç sene önce ölmeden önce kendisiyle yapılan en son röportajda e, çok önemli bir şey söyledi. Dedi ki biz dedi İslam'ı e, son otuz senenin bu yana e, dünyanın günah keçisi haline getirdik. Terörle özdeşleştirdik. E, insanlığın önündeki tek seçeneği yok ediyoruz dedi ya.
Evet.
Bunu görüyor yani bunu biraz vicdan sahibi olan, insaf sahibi olan insanlar bu gerçeği görüyor. E, çünkü İslam'ın dışında e, insana hem maddi hem manevi boyutuyla hem e, zahiri hem batini boyutuyla e, hitap edebilecek, e, insanı bir bütün olarak kavrayabilecek bir felsefe, bir dünya görüşü, bir din, neyse işte bir din dediğim şey bunların hepsini e, ihata eden, ihtiva eden, içeren bir şey yok. Yani Çinlilerin evrensel bir kültürleri olmadı ki. Çinliler hiçbir zaman Çin'in dışına çıkmadılar. E, Hint kültürü biraz e, evrenseldir. O da e, lokal e, mevzi anlamda evrenseldir. Yani Asya'nın dışına Hint kültürü çıkabilmiş değildir. Çıkmıştır. yirminci yüzyıldan, ikinci yarısından itibaren Avrupa kültürü, Amerikan kültürü e, çözülmeye başladığında, e, Amerika'da toplum, Avrupa'da toplum çözülmeye başladığında, e, ahlak tarumar olmaya başladığında, e, insanlar e, bunalım geçirmeye başladığında mesela Budizm'i e, ithal etmişlerdir ama içine etmişlerdir.
İslam'a aynı şey yapamıyorlar. İslam direniyor. İslam neyse o olarak ancak anlayabilecek bir şey. Montelenebilecek bir şey değil. Mesela bunu tasavvuf üzerine yapmaya çalışıyorlar bugün. Yani Amerika'da özellikle bugün e, Mevlevilik e, çok e, yaygınlaşıyor. Mevlana'nın en, en fazla okunan şair. Şair olarak mesela tanınıyor. Ama yedi sekiz senedir böyle e, yani tasavvufu bir din haline getirmeye çalışıyorlar. Yapamazlar. Bunu beceremezler. Çünkü bizatihi Hazreti Mevlana'nın bizatihi kendisinin e, e, Kur'an'ın e, tozu olmaktan bahsetmesi, Hazreti Peygamber'in ayağının tozu olmaktan bahsetmesi e, bile her şeyi açıklama yeter.
İslamsız sufilik e, anlayışını yaymaya çalışıyorlar diyorsunuz.
Yani e, yani Sufiliği din haline getirip e, e, İslam'dan e, kopararak Budizm'e uygulanan projeyi İslam'a uygulamaya çalışıyorlar.
Evet. Evet.
Ama bu olmaz, bu tutmaz. Yani Sufilik, e, yani hakikat, şeriat, tarikat e, şeriattan bağımsız değildir ki. Mümkün değil. Hakikatin en zirve noktası şeriatın en incelikli noktasıdır. En en e, zenginleştiği, en enginleştiği noktadır aslında. Bunlar birbirinden bağımsız değil. E, yani o yüzden mesela bir şey hatırlıyorum. B B C'de izlediğim bir program vardı. E, enteresan bir şey. Mesela e, e, Budistler e, hac, hac törenleri yapıyorlar. E, hac törenleri sırasında bir milyon insan toplanmış e, Hindistan'da. E, orada o Budistlerin lideri inanılmaz bir şekilde bir şey söyledi B B C'deki şeye. E, dedi ki mesela bizi Müslümanlarla İslam'la karşılaştıramazsınız dedi. İslam dedi Batı'ya itiraz ediyor dedi. Sekülerliğe direniyor dedi. Ama Budizm dedi sekülerliğe direnmiyor. Yani Budizm e, sekülerlikle barışık bir din, dünyayla barışık bir din. Böyle e, tuhaf cümleler de kuruyor. E, yani ne oluyor? Biz bizi istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. İstediğiniz e, şekle büründürebilirsiniz diyor. Mesela e, Beat kuşağının Amerika'daki böyle bıçkın bir kuşaktır, yaratıcı bir kuşaktır. E, e, sanat e, akımıdır bu aslında.
Evet.
En önemli temsilcilerinden birisi Allen Ginsberg'in söylediği bir şey vardı. Onu da e, yanılmıyorsam B B C'den izlemiştim. Adam kendisini tarif ederken şey diyor. E, Yahudi, ateist, eşcinsel e, ve Budist. Yani e, senkretizm çıkıyor. Yani şeytanla Tanrı eşitliyorlar burada. Böyle bir şey olmaz ki. Yani dolayısıyla burada her şey birbirine karışıyor. E, yani dolayısıyla e, tasavvuf e, tevhidin e, en zirve e, noktaya ulaştığı, tenzih düzleminin en zirve noktaya ulaştığı e, bir varoluş alanıdır. E, aynı zamanda teşbih üzerinden gerçekleşir bu.
Yani bu, bu muhteşem bir şey bu. Bugün dünyanın ihtiyacını hissettiği şey tasavvufa ilgi duyulmasının nedenleri de burada aslında gizli. Ee, istedikleri kadar tasavvufu dönüştürmeye çalışsınlar, bir din haline getirmeye çalışsınlar. Tasavvuftan İslam'a girmeye başladıklarında veya herhangi bir e, yerden, herhangi bir bölgesinden, e, alanından İslam'a girmeye başladıklarında İslam'a teslim olmaktan kurtulamazlar.
Evet.
Yani İslam bu anlamda e, kuşatıcı bir din. E, e, yani kendine özgü kuralları var ama aynı zamanda insanın e, işte ne diyelim bir ruhban sınıfı olmadığı için, e, kilisesi falan olmadığı için e, insanın e, Allah'la kurduğu e, irtibatı bizatihi kendisinin kurmasını sağlayan bir din. Bu muhteşem bir şey bu. Ha bu dini bireysel alana indiren bir şey değil. Tam tersine kişinin kendisiyle haşir neşir olması, e, ilk önce kendisinden başlaması, yolculuğuna, hakikat yolculuğuna, varoluş yolculuğuna, e, hayat yolculuğuna kendisinden başlaması esprisi. Muhteşem bir algılama biçimi bu. Bunu görünce insanlar, batıdaki insanlar zaten teslim oluyorlar. Yani istedikleri kadar tasavvufu dönüştürmeye çalışsınlar, e, kendileri dönüşecektir. Yani e, yani burada e, ufak tefek kullanabildikleri şeyler var. E, özellikle Mevlevilik üzerinden Amerika'da bir iki şey var ama e, kıymet harbiyesi yok bunların. Ciddi bir yatırım yapıyorlar. Mesela Bahailere de, İsmaililere de Amerika'da, İngiltere'de inanılmaz yatırımlar yapıyorlar. Ama etkileri çok sınırlı tabii bunların.
Evet efendim. Ee, Yusuf Bey, son olarak e, Necmettin Erbakan'ın yıllarca nesilden nesile oluşturduğu bu insan sermayesinin bundan sonrası için e, harcanmaması adına e, bugün Erbakan Hoca'dan sonra ortaya çıkan entelektüel birikim olarak, siyasi birikim olarak bu sermayeyi nasıl değerlendirmek gerekiyor efendim?
Ee, Mahmutcuğum, müthiş bir soru bu. Ee, çok teşekkür ederim.
Eyvallah.
Ee, bu soruyu sormamız lazım kendimize sürekli.
Eyvallah.
Ee, şimdi şu. Ee, yani bence e, bizim e, işte Türkiye'de e, İslami kesim e, bir şekilde e, iktidar oldu. E, ama inanılmaz bir şekilde yozlaştı. İnanılmaz bir şekilde kirlendi. E, iktidar bozar. Her bakımdan bozuyor iktidar. E, dolayısıyla biz e, sanki her şey bitti diye düşünüyoruz. Hayır. E, çok tehlikeli bir sürece giriyoruz. Yani buradan kötümser bir hava e, yaymak niyetinde değilim. Yani Müslüman kötümser olmaz. E, ama gözümüzün önüne bakmamız lazım. E, yani bu bu gidişin, bu gidişatın e, e, işte hayra alamet bir gidişat olmadığını görmemiz lazım. E, yani tamam Türkiye'nin önü açılıyor falan filan. E, doğru, bunu kabul ediyoruz. E, ama Türkiye oynaması gereken rolü oynayabilecek bir yolculuğa çıkmış durumda mı? Türkiye hazırlığını yapıyor mu? Türkiye bir medeniyet fikrini hayata geçirebilecek e, insan sermayesini hazırlıyor mu? Bir eğitim sistemi var mı? Yok.
Böyle bir şey yok. Yani paralel bir toplum oluşturulması gerekiyor. Ee, İslami eğitim sistemi, eğitim modelleri geliştirilmesi gerekiyor. Bu, bu çok önemli bir şey. Yani Kültür Bakanları düşünün, Kültür Bakanlığı'nı vermiyorlar bize ya. Bu ülkenin insanına Kültür Bakanlığı'nı vermiyorlar.
İktidarın anayasa değiştirecek kadar, evet anayasa değiştirecek kadar güce sahip oluyoruz ama Kültür Bakanı e, bizim olmuyor. Yani son e, Cumhuriyet dönemi, evet.
Yani bu işte yetmişlerde yetmişlerde hocanın, rahmetli hocanın e, başbakan yardımcılığı falan yaptığı zamanlarda özellikle direndiği şeylerden biri buydu.
Evet.
Milli Eğitim Bakanlığı, Kültür Bakanlığı istiyordu.
Evet.
Onlar da vermiyordu. Yani hoca değil de bunları alacağım diyordu. Hükümetler oralarda kilitleniyordu, hükümetlerin kurulması falan filan. Ee, o mesela hocanın yaptığı en önemli şeylerden birisi şu oldu. Biz e, mesela e, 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 Özal, rahmetli Özal e, e, bürokraside inanılmaz bir devrim yaptı. Anadolu insanını bürokrasiye doldurmaya çalıştı. Ama insan yoktu. Ha orada yüksek bürokrasiden bahsediyorum. Yani e, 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 ortalama e, genel bürokrasiden bahsetmiyorum.
Evet.
E, o büro, yani ülkeyi yöneten bürokrasiden, ülkenin kaderini belirleyen bürokrasiden bahsediyorum. E, Özal'ın bulduğu, Özal'ın bizatihi kendisi de o ekibin içinden zaten. Özal'ın bulduğu kadro hocanın hocanın yerleştirdiği kadrodur. Yani o yüzden Erbakan'a Erbakan'ın şeytanlaştırılmasının nedeni e, Erbakan'a medya üzerinden e, kırk senedir bu kadar vahşice saldırılmasının nedeni hocanın e, ülke içindeki sadece Batılıların çıkarlarını ve dolayısıyla kendi sınıfsal çıkarlarını e, korumaya çalışan bir şebekenin e, varlığına dikkat çekmesi, bu şebekeyi insafa davet etmesi, çok küçük bir, bir azınlık olmasına rağmen bizim bunlar İspanya'dan sürülürken, e, İspanya'da nefes alamazken kucak açmamıza rağmen e, bizim çöktüğümüz bir zamanda en zayıf anımızda arkamızdan vurmaları ve sonra da Osmanlı'nın çökmesinden sonra e, bu ülkenin bütün e, güç odaklarını e, ele geçirmeleri ve ülkeye istedikleri gibi çeki düzen vermeleri, bu olabilecek bir şey değil. Türkiye'nin en büyük tehlikesi, Türkiye'nin önündeki en büyük tehlike bu. Ayrımcılık falan yapmıyorum ben burada. Yani etnik ayrımcılık falan yapmıyorum. İğrenç bir şey bu. Bir Müslüman yapabileceği bir şey değil bu. Fakat dünyanın hiçbir yerinde sizin koruduğunuz bir azınlık sizin varoluş nedeninizi oluşturan, e, fırsatını bulduğunda ilk fırsatta varoluş nedeninizi oluşturan, tarih yapmanızı mümkün kılan dinamikleri dinamikleye, dinamitlemeye kalkışamaz. Buna izin verilemez. İngilizler mesela Müslüman bir azınlığın İngiltere'nin geleceğine çeki düzen vermesine, Fransızlar, Amerikalılar Müslüman bir azınlığın kendi ülkelerinin geleceğine çeki düzen vermesine izin vermezler.
Ya hoca bunu gördü, o yüzden bürokrasiye müdahale etti. Bürokrasiye e, o zaman yapabildiği kadar e, çok ciddi bir ekip yerleştirdi. Ondan sonraki süreçte Özal o ekibi kullandı. E, ve dolayısıyla bugün hükümet, e, Erdoğan hükümeti bir şey yapabiliyorsa o, o hocanın yetiştirdiği ilk kuşa, ilk kuşağın şeyidir. E, ürünüdür bu.
Ürünüdür, bereketidir.
Onun sayesindedir. Ve dolayısıyla benim söylemek istediğim şey, sorunuza söylemek istediğim şey şu.
Buyurun efendim.
E, hükümet madem e, bir şey yapmıyor, e, eğitim konusunda İslami bir eğitim modeli, e, dünyanın sorunlarını çözümleyebilecek, e, İslami ilim geleneğini e, geliştirebilecek, İslami düşünce geleneğini geliştirebilecek, yaygınlaştırabilecek, e, çağdaş düşüncenin imkanlarını e, aynı zamanda seferber edebilecek, pergel metaforu üzerinden e, e, yeni bir ilim geleneğinin, düşünce geleneğinin kurulması konusunda, öncü bir kuşağın bu konuda hazırlanması konusunda bizim çok ciddi bir e, hazırlık yapmamız lazım. E, yani hocanın e, bir şekilde zaten bu ülkede bir şekilde eli, kale, eli kalem tutan insanlar varsa, İslami hassasiyetlerini yitirmeyen insanlar varsa, e, hiçbir kınayıcının kınamasını aldırmadan, aldırış etmeden e, inandığı ilkeleri hayata geçirmek için, insanlığa e, sunabilmek için e, bir şekilde çaba gösteren insanlar varsa, hocanın e, bir şekilde paltosundan çıkan insanlar aslında.
Evet efendim, gerçekten hepimiz hocanın paltosundan çıktık sözü artık e, bundan sonra da dilimize tamamen yerleşecek gibi duruyor.
Evet.
Yusuf Hocam çok teşekkür ediyoruz. Çok e, yerinde ve çok manidar bir konuşma oldu.
Rica ederim.
Allah razı olsun, çok istifade ettik. İnşallah sonraki zamanlarda da sizinle Seyir F M stüdyolarında e, konuşmak, dertleşmek, paylaşmak isteriz.
Ecmaîn.
E, tekrar başınız sağ olsun diyoruz. Başımız sağ olsun diyoruz. Yarın e, büyük cenazede buluşmak üzere.
Cümlemiz. Sağ olun.
Hayırlı günler diliyoruz efendim.
Sağ olun. İyi.
Evet efendim, Seyir F M'de Necmettin Erbakan özel yayınında sizlerle birlikteyiz. Biraz önce e, yazar Yusuf Kaplan gerçekten e, altı çizilmesi gereken e, ipuçları verdi, noktalara değindi. Erbakan'ın gençlikle özellikle ilgilendiğini ve İslami duyarlılıkları gelişkin üçüncü hatta dördüncü bir kuşağın gençlik hareketinin Erbakan vesilesiyle var olduğunu ve Erbakan'ın kültürel, siyasi ve ekonomik e, ve sosyal anlamda bir sermaye oluşturduğunu ve sermayenin Türkiye'nin dip dalgasını harekete geçirdiğinden bahsetti. Bugünkü e, iktidar sahiplerinin, iktidarda e, bürokraside hakim olanların da bu sermayeye nasıl sahip çıkması gerektiğini, yoksa iktidarın e, rehavetiyle birlikte bir anlamda yenilgiyle de sonuçlanabileceğini, bu sermayenin yerinde kullanılmadığı takdirde ne tür sonuçlar doğuracağına dair ipuçları verdi. Biz kendisine çok teşekkür ediyoruz e, bu veciz konuşmasından dolayı. Değerli